Çitilci bize der ki mesela e, bugün günlerden Trump'ın vergi reformu ile ilgili açıklamalarının yarın için beklendiği bir gün olabilir ya da başka bugün günlerden ne diye sorayım hadi ben ona.
İyi haftalar dilerim. Günlerden ne dememiz gerekirse bugün aslında günlerden yatay bir fiyatlamanın hakim, hakim olduğu fiyatlama davranışları. Haftanın geneline baktığımız zaman da Trump ve Yellen etkisinin ön plana çıkacağı bir haftayı bekliyor olacağız. Yellen tarafına baktığımız zaman da Fed'in kademeli, temkinli ve veri odaklı faiz artırım sürecinde bilinenler dışında yeni bir durum yok. Dolayısıyla Yellen tarafında faiz artırım konusunda Mart toplantısına bir referanstan dolayı biraz daha şahin bir tonlama bekleyebiliriz. Trump tarafına baktığımız zaman da şahin mi olacak, güvercin mi olacak tamamen bir sürpriz. Tabii konuşma kısmında hitap edecekleri kongre olduğundan dolayı burada bir miktar daha vergi indirimleri veyahut da uygulayabileceği politikalara ilişkin bir miktar net sinyaller bekleyebiliriz. Bugün Amerika tarafına dayanıklı mal siparişlerini takip ettik ki dayanıklı mal siparişleri beklentinin bir miktar üzerinde kaynaklandı. Fakat daha sonra fiyatlama davranışlarına baktığımız zaman da Amerikan tahvil faizlerinde yukarı yönlü hareket ve Euro dolar paritesinde bir sıfır altıya değecek ve bir miktar üzerine geçen fiyatlamaları gördük. Avrupa tarafına baktığımız zaman da Avrupa seçimleri adapte olmaya başladı. İtalya'da farklı olarak Renzi'nin erken seçim gündemini mevcut başbakana atması ve buna bağlı olarak da İtalya'daki erken seçim riskinin bir miktar azalmasının varlık fiyatlarına pozitif olarak yansıtılan bahsedilebilir. Ama ana gündem olarak Fransa'daki seçimler devam ediyor ki piyasada buna yavaş yavaş adapte oldu. İlave olarak İngiltere tarafında Brexit ana gündem olurken İskoçya'ya ilişkin referandum haberleri zaten Brexit kaygılarıyla değer kaybeden pound'a ilişkin negatif fiyatlamanın bir miktar daha devam etmesine neden oluyor. Yurt içi fiyatlara baktığımız zaman da ise genel olarak yataylık hakim şekilde devam ediyor. Haftanın genelinde Fed ve Trump etkisine ilave olarak Cuma günü açıklanacak tüketici enflasyon verisi Türk varlıkları açısından önemli olacak. Varlık fiyatlarına değindiğimiz zaman da ise Borsa İstanbul yüz endeksinde seksen sekiz bin beş yüz altında yatay fiyatlamalar etkin bir şekilde devam ediyor. Euro dolar paritesinde bir sıfır beş doksan üç bir sıfır altı otuz sekiz seviyesi altında kalındığı sürece aşağı yönlü baskılamanın devam etmesi, tabi bu noktada Trump faktörünü dikkate almamız gerekecek. Dolar Türk lirasına baktığımız zaman da üç altmış bir kırk seviyesi referans olarak takip edilir. Son olarak da pound dolara baktığımız zaman da bir yirmi dört altmış beş bir yirmi üç seksen beş bandı altında, altında negatif fiyatlamaların devam etmesi beklenebilir diye düşünüyoruz.
Çok teşekkürler Tuğberk Çitilci'ye uğurluyoruz.